Bohçacılar gelmiş ya, biliyor musun?
Evet.
Tarihi eser söyleyeyim.
Evet abi.
Kapıya geldim demiş, al konak, içine girdim iki bırak demiş.
<laughs>
Evde var iki bina. Hepsi bir ebe bir dede. Bazısı da bir karı bir koca. Şey, bir hanım, bazıları da bir erkek.
Evet.
Baksana hali böyle.
Tabii.
Ama bunu Almanya'da ne kime yani gülerler bizi.
Cemile bırak gösterecek.
<laughs>
Almanya'da da söyle. Almanya'da da söyle.
Baya varmış herhalde.
He?
70 tane
Öyle mi?
Hoş geldin yavrum, hoş geldin.
Dur
Sağ ol kızım.
Aslında şimdi onları birbirlerine şal versek hiç problem kalmayacak ortalıkta.
Sen de hoş geldin yavrum. Çok
He? Hakikaten öyle.
Bir
Bir öncü olsa.
İş çok mu? İş çok mu?
Rifat Bey, devlet onlara maaş veriyor da onların kimseye minneti yok.
Evet abi.
Minneti yok.
Ondan oluyor aslında. Birbirine azıcık bir minnet olsa yani onun kapısını çalacak, onun kapısını çalacak yani.
Tabii, tabii. Muhakkak.
Ne yapacağız?
Ama ne diyor, ben bulaşığı yıkamaya getirmem diyor.
Bulaşığı yıkamaya da gelir.
Rıfat'ım sen de hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk dayı. Bitsin ondan sonra.
Müsaadenle ben
Sen de
Allah yol açıklığı versin.
Amin dayı, amin. Dua et de, dua et de hayırlısıyla memlekete varalım ya.
İnşallah. Hayırlı kardeşler.
Amin. Amin, amin.
Kim olduğunu bilmiyorsun. Kim olduğunu falan sorarsın onu ben bilmem.
Baba cam falan vardı.
Yok, yok.
Daha geliyor.
Gel, gel.
Şu Fatma kim var ya?
Tamam.
Ha, şu anda çekiyor bak.
Şu anda çekiyor.
He.
He.
Kırmızı yandı, fark ettim.
E siz böyle durup çok ettiniz mi adam? Biraz konuşsanız ya. Biraz konuşsanız.
Şu
He.
Anam Patak dayı var. Getir, getir şu oradan.
Ha, lan nerede?
Allah aşkına buraya gel.
Ha, daha orada gördüm, dur.
Adamı kaçırma lan.
Dur lan, dur lan, dur. Dur lan, gördüm. Lan tamam. Git demesin hadi.
Bak şu anda görmüş olduğunuz bizim namı meşhur Patak. Dayıcığım nasılsın?
İyi.
İsmail de.
Tamam. Kimler? Ya Allah aşkına gel, sen de vardır. Konuş.
Ne? Adamım iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ya işim var ya şuraya çıkaracağım.
Ver bir. Bir dakika. Adamı kaçıracaksın şimdi.
Neyse. Ya adamlar hadi fotoğraf alıyor ya, adam ne duruyor?
Sen yukarı çık, ayakları falan yarım kalıyor öyle.
Aa, şöyle mi durayım?
Ya öyle dur, yan dur işte.
Hadi anlatmaya başla, şey bitiyor, bant bitiyor.
Şey neydi?
Aha.
Neyse usta, güneşte gördün güneşte usta.
Aha.
Ha?
Çalışıyor ya.
Al kürek al.
Hayt.
Lan cıvık olmuş.
Al al.
Lan cıvık olmuş.
Kaçırma kaçırma.
Ana. Ver, ver lan çabuk lan. Al.
E hadi konuş bir şeyler.
Ya kireç gelsin abi. La oğlum gelsene. Bak hele lan.
Yani millet böyle bir durum geçiyor ha.
Tanımaya tutuluyor adam bir durum. Olmasa peynir de olabilir.
Tamam. Önlüğü de sil.
Kur'an yapacağım ki. Öyle mi?
Esra ne yapıyorsun ya?
İyi ne yapsın?
Akşam gelme.
He.
Bu ne lan? Tepe et ne demek? Son mu?
O tamam, kaset bitiyor da o önemli değil artık.
He. Değil mi?
Bitene kadar çekelim.
Kedi çek kedi.
Hani
Türbeyi ben bir inceleyeyim abi şöyle.
efendim bir saniye, konuşmamızı şurada kestik. Sen beni çekersen daha iyi olur.
He. Tamam kesiyor. Evet.
Dur be.
Arkamızda görmüş olduğunuz turbo kime aitti? Onu henüz çıkarmadık. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda çıkaracağız.
Aziz hocası kim?